Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Birinci dereceden eşitsizlikler yani sıralama soru çözümüyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Birinci derece denklemler konusunu öğrendik, sorularımızı çözdük. Şimdi birinci dereceden eşitsizlikler biraz daha detay istiyor. Reel sayı aralıkları karşımıza çıktı. Peki bunlarla ilgili karma soruları nasıl yapacağız? İlk örneğimizle başlayalım. Bir malın üretilmesi olayında iki fabrikanın verdiği fiyatlar aşağıdaki gibidir. Yatırımcı için ikinci durum daha avantajlı. İkinci durum neden daha avantajlı? Çünkü bu para, yani bu gider, bu giderden daha düşük. O yüzden yatırımcı ne yapar? Bunu tercih eder. Der ki beş x eksi yirmi lira üç x eksi ondan küçük ki ben bunu tercih ediyorum ürünümü üretmekte. Buradan üç x'i bu tarafa atarsak iki x kalır. Eksi yirmi karşı tarafa artı yirmi olarak geçer. Eksi on ile toplandığında artı on. Her tarafı ikiye bölün. X küçüktür beş olur. İfadeyi yaptık şimdi. İkinci durum daha avantajlı olduğuna göre x değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? beşten küçük olmalı. Doğru cevap dört buçuk. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, bir eşitsizlik sorusunda birden fazla ifade kullanılıyorsa bir sol tarafı kapatın, bir sağ tarafı kapatın. Ortayı kapatmanıza gerek yok. Kesişen kümeler bulacaksınız. Burayı kapatalım. Ne oldu? üç x eksi dört küçük eşittir x artı on beş. Tamam. X'i bu tarafa atarsak iki x, eksi dördü diğer tarafa atarsak on dokuz. X küçük eşittir on dokuz bölü iki. Bu ilk aşama. Şimdi sağ tarafı kapatalım. iki x artı bir küçüktür üç x eksi dört. iki x'i bu tarafa atarsak x kalır. Eksi dördü bu tarafa atarsak beş kalır. X beşten büyük ama on dokuz bölü ikiden küçük. on dokuz bölü iki de dokuz küsürlü bir sayı. Bu ikisi arasında hangi sayılar var? altı var, yedi var, sekiz var, dokuz var. Bu adam bizden bu sayıların toplamını istiyor. Toplamları otuz olacaktır. Şimdi eşitsizlikler x ve y ise, x ve y gerçel sayı varsa eşitsizliği çözersiniz. Birazdan göstereceğim yöntem gibi. Ama yok, x ve y tam sayı var diyorsa o zaman x ve y'ye tam sayı değerleri vererek çözüm bulursunuz. Mesela diyor ki x eksi y farkı en az kaç olabilir? Bakalım. Ee, ilk önce şurada x'i yalnız bırakmak için her tarafı üç ile çarpalım. Eksi altı.
X artı bir küçüktür. üç ile çarpmıştık on iki. Şimdi şu birden kurtulalım. Her taraftan bir çıkartalım. Eksi yedi. X on bir. Bu birincisi. Gelelim bu tarafa. İlk önce dörtten kurtulmak için her tarafı dört ile çarpalım. sıfır y eksi bir küçüktür yirmi. Daha burada eşitlik vardı yalnız. Neyse eşitlik olmasın, hadi o kadar da önemli değil. Başka bir şey anlatacağım. Eksi birden kurtulmak için her tarafa bir ekleyelim. bir y yirmi bir. Şimdi x bu, y bu. Ancak eşitsizliklerde hatırlayın lütfen, taraf tarafa çıkarma yapamazsınız demiştik. Bunun yerine ne yaparsınız? Şu y'yi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayabilirsiniz. Hocam ne farkı var? Farkı şu. Sınırları net alabiliyorsunuz. Eğer taraf tarafa çıkarma yapmaya çalışırsanız garip bir durumla karşılaşabilirsiniz. Örneğin bakın, eksi yediden bir çıkartın eksi x, pardon eksi sekiz. Burası x eksi y. on birden yirmi bir çıkartın eksi on. Şimdi eksi sekizden büyük ama eksi ondan küçük. Böyle bir sayı var mı? Yok. Ne yapmış oldunuz? Hatalı bulmuş oldunuz. Ama dediğim gibi yaparsanız. Dediğim şey ne? Burayı eksiyle çarpın önce. Eşitsizlik yön değiştiriyordu eksiyle çarparsak. Eksi yirmi bir. Ha, bu şekildeyken taraf tarafa toplayamam. Eşitsizlikler aynı yöne bakmalı. O zaman şunu şöyle ters yazayım. Eksi yirmi bir, eksi y, eksi bir. Şimdi şu ikisini toplarsam bakın eksi yirmi sekiz. Eşitlik yok, eşitlik var. Şey eşitlik var, eşitlik yok. O zaman burada da eşitlik olmayacak. X eksi y küçüktür. on bir eksi bir daha on. X eksi y'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri diyelim. Biz o eşitlik meselesine o yüzden değinmiştim. Ya da buraya e, x eksi y farkı en az hangi tam sayı olabilir demesi gerekiyordu. Tam sayı olarak baktığımızda eksi yirmi sekizden büyük. O zaman cevap eksi yirmi yedi. Hemen bir şey açıklamam gerekiyor. Bazılarınız şöyle düşünebilir. Hocam tam sayı demesine gerek var mı? Eksi yirmi sekizden sonra zaten eksi yirmi yedi gelir. Hayır. Eksi yirmi yedi virgül dokuz da olabilir. Eksi yirmi yedi virgül dokuz yüz doksan dokuz da olabilir. Yani bunun seçeneği çok fazla. Reel sayı aralıkları sonsuz tanedir. O yüzden tam sayı demek zorunda arkadaşlar. <clears throat> En sevdiğim ifade a kare b küp. Eğer bir tam sayının, özür diliyorum, bir reel sayı aralığının karesini alıyorsanız. bir. Bu aralıkta tam kare bir sayının elde edebileceği en küçük sonucu düşünün. Eksi dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş ama bu arada a sıfır olabilir ve sıfırın karesi nedir? Sıfırdır. Bu bir.
En büyük de eksi dört mü beş mi? beşin karesinden yirmi beş olur. Anlaştık mı? Yani a kare sıfır ile yirmi beş aralığında. Buradan nasıl bir sonuç çıkartacaksınız? Demek ki taraf tarafa kare de alınamıyor. Çünkü kare alsaydınız on altı ile yirmi beş aralığında diyecektiniz. Peki bu neden yanlış? En basitinden a bir olabiliyor. birin karesi de birdir. A kare bir olabiliyor. E bir gidip de on altı ile yirmi beş aralığında diyebilir misiniz? Hayır. Peki küp alırken, çünkü burada küp var. Küp alırken sorun yok. Tek kuvvet olduğu için direkt küpünü alabilirsiniz. Eksi sekiz B küp on altı. Ve taraf tarafı toplayabilirsiniz. Eksi sekiz. Eşitlik var, eşitlik var. Burada da olacak. A kare artı B küp. Eşitlik yok, eşitlik yok. Burada da olmayacak. kırk bir. Hmm. Tabii bir de altmış dört olarak alsam, yani küpünü doğru alsam dördün küpü altmış dörttür arkadaşlar. seksen dokuz oluyor burası, özür diliyorum. Eksi sekiz dese inşallah öyle bir hatalı şık da yoktur. kırk bir olarak kullanan. Ee, yokmuş Allah'tan. Evet, eksi sekizde eşitlik var ancak seksen dokuzda eşitlik yok. Doğru cevap B şıkkı olacak. Yukarıdaki kutularda bulunan gerçel sayılar ok yönünde artan sıradadır. Gerçel sayılar, tam sayılar değil. A artı B toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri yedidir. Bakın şöyle düşünmelisiniz. En büyüğü soruyorsa bu üç nokta dokuz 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 buraya kadar gidebilir. Bu da üç nokta dokuz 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 sekiz çok yakınına gidebilir. Dolayısıyla net bir sonuç istiyorsanız A da dörtten küçük, B de dörtten küçük, A artı B sekizden küçük olur. Alabileceği en büyük tam sayı değeri gerçekten de yedidir, doğru. Mesela buna üç nokta dokuz verin, buna üç nokta bir verin. yedi olduğunu göreceksiniz. sekiz olamaz mı? Hayır. sekiz olması için bunların dörde eşit olması gerekiyor. Devam edelim. A kare artı B kare toplamının alabileceği yirmi üç farklı tam sayı değeri vardır. Şimdi A kareye baktığımızda arkadaşlar alabileceği en küçük değer ikinin karesinden dört, en büyük değer dördün karesinden on altı. Hocam hani taraf tarafa tam kare almıyorduk? Alabileceği en küçük ve en büyük değerleri yakalıyorduk. Ancak dikkat edin, sol ve sağ sınırlar pozitif. Yani A iki ile dört aralığında. Karesinin alabileceği en küçük değer zaten ikinin karesinden dört olur. Öyle değil mi? Arada sıfır gibi bir sayı yok ya da negatiflere kaymamış. Aynı şey B kare için de geçerli. Bu da on altı ile dört aralığında. Taraf tarafa toplarsanız sekiz. A kare artı B kare otuz iki. Şimdi bu ifadenin alabileceği değerler dokuz, on, nokta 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 otuz bire kadar değil mi? Kaç tane terim var burada? Son terim eksi ilk terim. Böyle artış miktarı artı bir. yirmi iki, yirmi üç. Bu da doğru. B eksi A farkı sıfır iki aralığındadır. Hiç ölçmeme gerek yok. B eksi A farkı sıfır olamaz. Sıfıra eşit olabilmesi için köşeli parantez var çünkü burada. B'nin A'ya eşit olması lazım. Dolayısıyla bu yanlış diyebiliriz. Doğru cevap bir ve iki. Haydi devam edelim. Şekildeki A karesinin bir ayrıtı en az iki, en çok üç. Oo. A iki ile üç aralığında.
Ve eşitlik de var. En az iki diyor çünkü. B karesinin bir ayrıtı ise A karesinin bir ayrıtından büyük ve x birim uzunluktadır. Hmm. B'nin bir kenara x olsun ve x A'dan büyük. Tamam. Buraya kadar bir problem yok. üç tane A, iki tane B karesi yan yana getirilerek oluşturan şeklin boyu K birimdir. K değeri en az on iki, en çok yirmi bir. Of, çok zor. K değeri on iki ile yirmi bir aralığında. Tamam. X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı. X'in alabileceği değerlerin toplamı derken X neydi? Şurasıydı değil mi arkadaşlar? Şöyle yapalım mı? Ee, A, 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 X, X. Yani bu K uzunluğu iki x artı iki pardon üç A ifadesi yirmi bir ile on iki aralığında. Tamam. Ee, sanki mantıksal ilerlemek daha kolay olacak gibi. Ne demek istiyorum? A iki ile üç aralığında değil mi? Evet. A'ya iki versem burası kaç olur? altı. Ee, o zaman burası iki, on iki birimden yirmi bir birime kadar. Burası altı ise bunlar bir kere üçe üç olabiliyor. Artı burası yirmi bire kadar gelebilir. altı, yirmi birden altı çıkartın yani on beşe kadar gelebilir. O zaman şu x değerleri zaten A'dan büyük olmak zorunda. Bakın burası altı. Burası on iki ile yirmi bir aralığındaydı. En küçük burası da altı olur. üçe üç olur. Ama en büyük on beş olabilir. yirmi bire kadar yolu var çünkü. on beş olursa yedi buçuğa kadar yolu var. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi buçuğa kadar yolu var ama bir şeye bakayım öncelikle. X'in alabileceği tam sayı değerleri. Yani bu yedi buçuğu saymıyoruz. yediye kadar. Devam edelim. Buralara ben iki dedim. Alt sınırdan girdim. Üst sınırdan girsem bunları daha da küçültebilir miyim ona bakacağım. üç desek. Burası kaç olur? dokuz. on ikiye tamamlayamam. on ikiye tamamlamam için buranın üç olması lazım. E burası üç olursa da bir buçuk, bir buçuk. Halbuki üçten büyük olmak zorunda. üçten büyükse alabileceği tam sayı değerlerini düşüneyim. dörde dört olsun mesela. dokuz, on yedi. Olur, dört olabiliyor ama dördü zaten yazmıştım. Ee, beşe beş diye düşüneyim. on, on dokuz olabiliyor. yirmi birden küçük hatta. altı dediğimizde on iki, yirmi bir olabiliyor. Ama onu da yazmıştım. Yani burayı üçe kadar getirsem bile bunun alabileceği diğer değerleri ben zaten ne yapmışım?
Düşünmüşüm. Burada zaten bunlar çıkmış. O zaman buna gerek yok. O zaman burada cevap üç, dört, beş, altı, yedinin toplamı yani yirmi beş olacak. Çok güzel bir yeni nesil soru. Sevgili arkadaşlar, öğretmenleriniz yazılılarda ne kadar böyle soru var soruyor bilemiyorum. Ancak bunu sizlerin şimdiden öğrenmeniz gerekiyor. Üniversite hazırlıkta sürekli olarak bu tarz sorular karşınıza çıkacak. Yani her şeyi çok net işleme dökmek zorunda değilsiniz. Belki de yazılılarda bu yüzden öğretmenler çok fazla şey yapmayabilirler. Fakat testlerde karşımıza çıktığında hızlı bir şekilde bu yorumları yapabilmelisiniz. Buna dikkat edin lütfen. Devam edelim. Hmm. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen bir bakalım. A sayısı bir kere negatif, B sayısı pozitif. Ama her ikisi de e, basit kesir. Bu aralıktaki sayı var basit kesirdi. Örneğin şuradan yola çıkalım. A çarpı B A kareden küçük müdür? A'ları taraf tarafa sadeleştirin. A'ları sadeleştirdiğinizde B büyüktür A olacaktır. Neden? Çünkü A negatif bir sayı. Sadeleştirme yapmak demek her tarafı negatif bir sayıya bölmek demek. Eşitsizlik yön değiştirecek. Bu doğru. A kare artı A sıfırdan büyüktür. A çarpı A artı bir diyelim buna. Ve kontrol edelim. A sayısı negatif. Fakat eksi bir ile sıfır aralığında bir sayı olduğu için bunu bir ile topladığımda pozitif olması gerekiyor. Bir daha büyük sonuçta. E çarpımları da o zaman ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Öyle değil mi? Hmm, bir daha düşünelim. A çarpı, pardon sıfırdan küçük olacak, negatif olacak, özür diliyorum. Bana hangisi yanlıştır diyor. Bu sıfırdan büyüktür diyor. Bu yanlış. Ama emin olamadım biliyor musunuz? O yüzden bir diğer şıklara da bakacağım. A artı B sıfırdan küçük. Ya buna eksi bir bölü iki, buna artı bir bölü iki dersiniz. Toplamları sıfır olur en basitinden. Buna kesinlikle yanlış diyemem. A bölü B, B bölü A'dan küçük. Hayır, gene eksi bir bölü ikiye bir bölü iki deyin. Oranlarının eksi bir büyüktür, eksi bir olduğunu görürsünüz. Yani her zaman doğru veya her zaman yanlış diyemiyoruz sevgili arkadaşlar. Ha, ama atıyorum burada buna eksi bir bölü üç dersiniz. Buna artı bir bölü iki dersiniz. Toplamları e, sıfırdan ya da buna eksi bir bölü iki, buna artı bir bölü üç dersiniz. Toplamları sıfırdan küçük olur. Doğru da olabiliyor. Doğru da olabiliyor, yanlış da. Doğru da olabiliyor, yanlış da. Ya da bu. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Mesela buna bir bölü iki verin, buna eksi bir bölü üç verin. O zaman doğrudur. Ama şu ifade kesinlikle ne? Yanlış. Olumsuz soru köklüler kafayı çok karıştırıyor. Aman ha dikkat. A küçüktür B küçüktür sıfır olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Arkadaşlar öncelikli olarak her ikisinin de negatif sayı olduğuna dikkat edin. Değer vererek çözebilirsiniz ancak değer verdiğinizde şıklardan yüzde altmış yüzde yetmiş emin olabilirsiniz. yüzde otuzluk bir hata payınız var. Neden? Değer verirken her iki sayıda negatif olduğuna baz alarak söylüyorum. Eksi birden küçük sayıları da düşünmek zorundasınız. sıfır eksi bir aralığındaki sayıları da. Yani bir şık bulursunuz. Eksi birden küçük sayılarda sağlıyordur ama sıfır eksi bir aralığında sağlamıyordur. Terse yatarsınız, dikkat. Mesela burada Ee, A çarpı B eksi B parantezini alırsak B çarpı A eksi bir küçüktür sıfır diyor. Bakalım doğru mu? B negatif, A eksi birin pozitif olması lazım. A eksi bir pozitifse sağlar ama A eksi birin atıyorum A'ya eksi iki verelim. Eksi üç oluyor. B de eksiydi. Eksi ile eksinin çarpımı sıfırdan küçük mü? Hayır, artı. Bu şık elendi. Ya da şöyle de yapabilirdiniz. Bakın lütfen. A B küçüktür B değil mi? B'yi diğer tarafa atarsak. Her tarafı B'ye bölün. A büyüktür bir olacak. Neden? Eşitsizlik yön değiştirecek çünkü negatif bir sayıya bölüyorsunuz. Peki A sayısı birden büyük mü? Hayır. İşe yaramaz. Aynı şey burası için de geçerli. A B büyüktür eksi B diyelim. Her tarafı B'ye bölün. A küçüktür eksi bir olur bu sefer. A sayısının eksi birden küçük olduğuna emin miyiz? Hayır. Belki de A sayısı eksi bir bölü iki. Elendi. A eksi B'nin küpü bakın A B'den küçük. A B'den küçükse A eksi B kesinlikle negatiftir. Pozitif olma ihtimali yok. Ve negatif bir sayının küpünü alırsanız sıfırdan büyük olamaz. Sıfırdan küçük olacaktır. Bu da yanlış. Bu arada hocam değer verdim ama şöyle o zaman A eksi B büyük oldu diyorsanız işaret hatanız vardır. Çünkü bir sayı diğer sayıdan küçükse farkı her zaman negatiftir. Fakat çok sık yapılan bir hatadır değer verirken bunların pozitif bulunması. bir bölü A büyüktür bir bölü B. Bilmiyorum. Ancak A sayısı B'den küçük, bunu biliyorum. Ve her ikisi de negatif. Her ikisi de negatifse yani işaretleri aynıysa bu ifadeyi amuda kaldırdığınızda yani A'yı bir bölü A, B'yi bir bölü B yazdığınızda eşitsizlik <clears throat> özür diliyorum yön değiştirir arkadaşlar. Eşitsizlik yön değiştirirse bu doğru. Sayı değerleri hadi eksi ikiye eksi bir verin. bir bölü eksi iki büyüktür bir bölü eksi bir. Yani eksi bir bölü iki eksi birden büyüktür göreceksiniz. Buna baktığımızda ise A çarpı B pozitif ama A artı B negatif. Artı bölü eksi sıfırdan büyük olmaz. Bu da yanlış. Doğru cevap D şıkkı. Evet, bir milyon tane daha soru çözümü videosu gelecek. Bizler sizler için sürekli olarak video üretiyoruz. Eğer sizler henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.